Selamünaleyküm değerli silah severler. Bugünkü videomuzda blow C75 var. Videoya geçmeden önce tabii ki silahımız boş. Atım yatağımız da boş. Tabancamızın daha önceden videosunu çekmiştik. Tabancamız Zira Silah Blow tarafından üretilen Blow C75, yani CZ75'in kuru sıkı replika tabancasıdır. Silahımızın atış videosu da short kısmında mevcuttur. Yeni başlattığım bir video şeyi var. Dünden bugüne olarak başlattığım bir video serisi var. Bu ikinci serisi. Blow TR ile başlatmıştım ve Blow C75 ile de ikinciyi çekiyorum. Bu videomuzda yani silahımıza dünden bugüne ne oldu, neler yaşadım, tavsiye mi alınır mı, alınmaz mı? Yani o tür anılarımı anlatacağım bir video olacak. Yani incelemeden daha çok. Zaten inceleme videomuzda mevcuttur. Tabancamız Blow F92 ve Blow Magnum'dan sonra yani Anadolu insan tarafından da sevilen, ilgi gören bir tabancadır. Çünkü neden? Full metal olması, kabze seçeneği, yani ahşap kabze, istersen altın kaplama, horoz, mandalları falan da altın kaplama seçenekleriyle insanı böyle kendine bağlıyor. Benim de böyle çok sevdiğim bir silah. Silahta olmasını istediğim bir şey var mıydı diyenler olmuş. Tabii ki bazıları işte Picatinny ray falan diyor da bu biraz daha böyle Anadolu'ya hitap ettiği için CZ75, yani bunlara Picatinny ray olmazdı zaten. Sadece şu tarafa da bir emniyet mandalı getirip şu kabze yerinde biraz daha şöyle bir normal CZ75 gibi yapabilirlerdi. Silahta herhangi bir tutukluluk yaşadım mı? Bozuk mermi hariç, yani nem almış mermi hariç herhangi bir tutukluluk yaşamadım bu silahta. Silahta herhangi bir böyle bir parça kırılması, iğne kırılması ya da işte yay kırılması türü bir olaylar yaşadım mı? Hayır. Yani öyle herhangi bir parça kırılması falan da yaşamadım. Silahla tek seferde yani 300 küsür mermi attım. Yani silah herhangi bir teklemesi falan da yapmadı. Tabii ki silahımız kuru sıkı. Silahımız yani şu şekilde mermi sıkıştırma falan da olayı asla olmadı. Hatta şöyle iğnesini falan da göstereyim. Yani iğnesinde falan da şöyle herhangi bir yıpranma falan yoktur. Silah yani temiz sakladığım bir tabanca ve yani üst üste de kullanıyorum. Rahat böyle 3 yıllık falan silahtır. Silahı önerir misiniz diye soruyorsanız yani silahı ben gerçekten de tavsiye ederim.
Yani gözünüz kapalı, içiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz ki zaten Blow markası Türkiye'de kuru sıkıların öncülerindendir savunma sanayi olarak. Yani gönlünüz ferah bir şekilde alabilirsiniz. Bunların tabii ki belde taşıması falan yasak olduğu için ya işte silah ağır, işte taşımada zorluk falan, öyle bir derdiniz olmayacak. Çünkü bu silah evde kutusunda faturasıyla beraber dolabın üstünde durmuş olacak. Böyle köyüne gidersin, barakına gidersin, poligona gidersin, orada kullanırsın bu silahı. Diyeceklerim bu kadardır. Sağlıcakla kalın.